Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi sizinle drift nasıl atılır onunla ilgili bir video şey yapacağız. Şimdi Cihat arkadaşımız böyle bir tane Sky miydi lan ismini unuttum. Ben Sky herhalde. Ona drift ayarı şey yapmayı göstermiş. Video güzel olmuş ama lastikleri sıfırlarsan daha iyi olur kanka. Oyun King onun kanalı da. Belki yorum yazarsa bulursunuz. Etiketlenmiyor ki onun kanalı. <laughs> Arkadaşlar 31 dakikalık aşırı iyi bir video var. O da gelecek. Gelir herhalde ya. Gelir. Bugün değil belki yarın gelir. Yarın 31 dakikalık büyük bir konvoy videosu gelir. Ev aldık, oradan şey yaptık. Şimdi arkadaşlar. Bak, bunun bir gearbox ayarı yok. Bak mesela gearbox ayarı. Reset'e basıyorum. Ha, hiçbir şey yok bunun. 1695 beygir. Çok güzel bir araba. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bekle, ben kapıyı kapatayım. Arkadaşlar şimdi gel. Bunun bir şey yok. Lastikleri sıfırlayın. Öyle var ya, araba harika kaydı. Gearbox ayarı olmadan bile. Lastikleri sıfırlayın. Araba %97 kaydır. Çok iyi kayıyor. Benim mesela arabam böyle fenerden çok güzel çıkıyor. Öyle bir shorts videom var. Onu da like atın. Arkadaşlar ama ilk önce bunu şey yapmamız lazım. Lastiklerini sıfırlamamız lazım. Bak lastikler şurada var. Birisi R, birisi F. İşte o lastikler. R ön, R arka lastik mi ne herhalde? Şarjımız da 20 arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunların lastiklerini bir sıfırlayayım. Yani lastiklerin hepsini ben bir sıfır yapayım. Ondan sonra geleyim. Hadi buradan lastikleri sıfıra geç. Evet arkadaşlar birazcık mola verdim. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar sesler geliyor. Arkadaşlar birazcık mola verdim. Bebek ağlıyor lan. Bekleyin arkadaşlar. Lastikleri şimdi ben sıfırladım. Şimdi girelim Lastiğe. Burada hiçbir şey açık değil. Gearbox ayarı da açık değil. Gearbox ayarı da. Gearbox ayarını da şey yapmadım. Bak bak bak, bak. Şöyle nasıl kaydırıyorum. İşte bak böyle kaydırıyor biliyor işte. Burada arkadaşlar şeyde Cihat arkadaşımıza burada kötü bir şey demedim yani. Kötü bir şey anladıysa yani kötü bir şey değil. Bakın arkadaşlar bak şu an ben bıraktım bak bıraktım bak direksiyona bak. Direksiyon hareket bile etmiyor. Kendi etrafında 360 atıyor.
Bununla alakalı bir sürü videom da var zaten benim M4'ümde. Lastikler sıfır olunca böyle şarkı şey var. Hatta arkasında şarkı shorts var işte. Yanlış ismini unuttum. Arkadaşlar bunun lastiklerini daha da çok kaydırırsanız, yani daha da çok şey yaparsanız daha da daha güzel kaydırır. Arkadaşlar etrafta şöyle şeyler olmasa çok iyi kaydıracak. Mesela gelin şunları bir fenere şey yapalım. Fenerden diye çekeriz. Arkadaşlar burada lastikleri yenileyim ya. Böyle çok güzel durmuyor. Yavaş gidiyor böyle. Ara mesela şey basıyor. Ama neyse. Ben şimdi hemen fenerden hemen bir çıkmayı deneyeyim. Fener'e hadi çıkalım bakalım Fener'e. Ve bende neden bir sürü adam var? Şu adam kapatma şeyi hangisi ya arkadaşlar? Ben ayarlarla oynadım da neyin olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar uf. Son 360 atmaya başladı araba. Bakın bakın bakın, çok güzel kaydırıyor. İşte bu yüzden ben böyle çok seviyorum. Şu lastiklerin sıfır olmasını. Gearbox'larına falan gerek yok M4'te. Ya da başka arabalarda, belki başka arabalarda çalışır. Benim Supra'mda da çalışıyor. Supra'yla da o zaman bir video gelsin mi ya? Yok, hep driftle alakalı video gelmesin. Birazcık da arkadaşlar bana futbol videolarını bıraktınız diyorsunuz. Ya ben bırakmam oğlum futbol videosu. Zaten kanalın ismi futbol şeyinden geliyor. Sadece Car Parking'e bu aralar yoğunlaştı. Ama futbol videoları her zaman gelecek. Yani futbol videoları bitmez. Bitmeyecek de. Gerekirse yani bu videoları biter ama futbol videoları hayatta bitmez. Bitmez. Mesela Şampiyonlar Ligi başlasın, o zamanlar çok futbol videoları gelecek. O zaman ben futbola yoğunlaşacağım. Tabii Şampiyonlar Ligi'nin başlamasına şurada kalmış bir hafta falan. Bir hafta falan kalmış Şampiyonlar Ligi'ne. Çok güzel kaydırıyor. O zaman bir lastikleri de ben bir yenileyim sonra. Bakarız bakalım. Arkadaşlar bir abone olup like atın ya. Da azıcık abonem şöyle bir 100 falan olur inşallah. En çok hedefim 1000 abone olmak. Ama şu anki hedefim, oho, şu anki hedefim şey, Bakın şimdi. Arkadaşlar şimdi kaydırıyorum bakalım. Gearbox ayarı olsa tekrardan aynısı gibi kaydırmıyor. Normalde olsa böyle sıfıra şey geçerdi. Bakalım bir Fener'de bir deneyelim. Fener'de ki böyle yanlaya yanlaya çıkıyordu. Bakın şimdi yanlaya yanlaya çıkmıyor. Arkadaşlar drift modu açık değil burada görüyorsunuz. AVD'de. Ben AVD'de kullanıyorum hep ya. AVD en iyisi arkadaşlar. Şeyde kullanacaksınız AVD'de. O T, C, B, S, M, B, S. Bak gitmiyor. Eskisi gibi gitmiyor. Araba zaten her zaman gibi çok hızlı. En sevdiğim araba bu HRN ailesi. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.